Evet sevgili gençler, hepinize merhabalar. Mayıs ayında yayımlanan e, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük örnek sorularını çözeceğiz. Sizler önceden durdurup çözebilirsiniz. Hemen başlıyoruz. E, çok partili hayatla ilgili bir soru sorulmuş. Buna göre Atatürk'ün çok partili sisteme geçişi desteklemesi amaçlarından hangileri ile ilgilidir diyor çocuklar. Verilen bilgi şöyle. Atatürk Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını hoşgörüyle karşılıyor. Batılı ülkelerin parlamentolarını örnek gösteriyor ve çok partili rejimin gerekliliğini anlatıyordu. Bu konuda biz meclisimizde tek partiyle baskıcı bir yönetim izlenimi vermekteyiz. Bize bakan Batılılar bu memleketteki idare tarzı için tek parti egemenliğidir derler. Bizim meclisimizde de iki parti olmalı, hükümeti denetleme sistemi kurulmalı ve medeni ülkelerin parlamentolarına benzemeliyiz diyor gençler. Bakın verilen bilgi açık. Hangi bilgiler çıkarılabilir diyor. bir. İnkılapların yapılmasını kolaylaştırma. Şimdi burada yukarıda Mustafa Kemal'in söylediği sözden ve bunu desteklemesinden inkılapların yapılmasını kolaylaştıracak bir düşünce var mı? Yok gençler. İnkılapların yapılmasını kolaylaştırmak için çok partiye geçmeliyiz demiyor Mustafa Kemal. Ne diyor? Meclisin denetim gücüne etkinlik kazandırmak. Bakın hükümeti denetleme sistemi kurulmalıdır diyor gençler. Bizim meclisimizde de iki parti olmalı, hükümet denetlenmeli. O zaman meclisin denetim gücünü arttırmaya yönelik bir şey var. E, ikinci bilgi olacak. Peki üç, uluslararası alanda Türk demokrasisinin saygınlığını arttırmak. Bakın ne derlermiş? Bize tek parti egemenliğidir derler. Bu bize yakışmaz diyor. Bizim de diyor onlara benzememiz lazım. O yüzden bizim demokrasimizin de saygınlığını arttırma amaçlanıyor. iki üç var bakın. O yüzden bu ikisi gider. Ama inkılapların yapılmasını kolaylaştırmak gibi bir amaç yok. Çok partili hayatı desteklemesinde Mustafa Kemal'in, o yüzden biri eliyoruz. Cevabımız Ceyhan olacak sevgili çocuklar. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soru yine bu konuyla ilgili, yani çok partiyle ilgili bir soru. Atatürk Ali Fethi Bey'e mecliste bir muhalefet yok ki ben memleketin durumunu anlayayım. Yani memleketin durumunu anlamak için e, muhalefetin e, olmasına e, olmasını istemiş. Bakın Mustafa Kemal e, olsaydı diyor memleketin durumunu anlardım diyor. E, gerçekten de öyle, bir ülkenin bir ülkede bir partinin olmasıyla gençler memleketin gerçek durumunu bakın göremezsiniz. Niye? Çünkü o partinin denetlenmesi vardır. İşte o partinin yaptıklarının konuşulması vardır. E, o yüzden çok partili hayat e, bu alanda bakın avantaj sağlıyor. Sen bu görevi yapacaksın. O zaman Ali Fethi Bey'e ne diyor? Sen parti kuracaksın diyor. Gençler niye? Çünkü e, memleketteki durumu anlamak için. Peki Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin gerekliliğine vurgu yapmış? Millet egemenliğine vurgu yapmış mıdır? Hayır gençler, zaten millet egemenliği var, cumhuriyet var, insanlar oy kullanıyorlar bakın bu dönemlerde.
Yargı bağımsızlığı ile ilgili zaten bir şey yok. Mahkemelerle ilgili bir şey yok. Sildim. Sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili bir durum zaten yok. Çünkü parti kurulması ile ilgili bir durum var bakın. Ee, çoğulcu yönetim anlayışı. Evet bakın ülkede gençler yönetimde çok olursa, çoğulculuk olursa bakın ülkede insanlar fazla, yani partiler fazla olursa e, bu sefer bu sefer ne olur bakın memleketin durumunu anlamak e, diğerlerinden e, daha kolay olur. Yani tek parti olmasından daha kolay olur. O yüzden çoğulcu yönetim anlayışının olması memleketin durumunu daha iyi anlamak için Mustafa Kemal'e bir fırsat verebilir. Burada kafanızı A şıkkı karıştırabilir. Milli egemenlik insanların e, kendi kararlarının yönetimde e, yer edinebilmesi demek. Gençler oy vermeleri, oylarla yöneticilerin seçilmesi demek. Ama o zaten var bakın. Onun için yapılmıyor. Muhalefetin, yani bir partinin kurulması milli egemenliği ha, geliştirir bakın. Milli egemenliği olumlu yönde etkiler. Ama burada kastedilen o değil. Burada kastedilen çoğulcu yönetim anlayışının e, gerekliliği bakın. E, çok olsun diyor. Yani çok parti olsun ki ben de memleketin durumunu anlayayım diyor kısacası Mustafa Kemal. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soru Nutuk'tan bir e, paragraf alınmış. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Atatürk Nutuk'ta Halk Fırkası'nın yani e, Halk Fırkası programı ile ilgili şunları söylemiş. Halk Fırkası ile ilgili bakın. Hakimiyet milletindir diyor. T B M M dışında hiçbir makam ulusun geleceğinde söz sahibi olamaz. Hukukta, idarede, eğitimde ve iktisatta milli hakimiyet esasına göre hareket edilecektir. Saltanatın kaldırılması kararı değiştirmez bakın. Kanunlar yeniden düzenlenecek, aşar usulü değiştirilecek, milli bankaların sermayesi arttırılacak, demir yolları inşa edilecek, öğretimin birleştirilmesi derhal gerçekleştirilecek, memleketin imarına çalışılacaktır. Peki verilen bu bilgiden hangisini çıkartamayız bakalım. A. Ülkenin bayındır hale getirilmesi amaçlanmıştır. Evet bakın memleket imar edilecek diyor gençler. Yani bayındır hale getirilecek, demir yolları yapılacakmış, bakın bankalar yapılacakmış, birçok yerde yenilikler yapılacakmış, imar edilecekmiş. A olur. B. Gücünü halktan alan bir yönetim şekli benimsenmiş. Evet bakın hakimiyet milletindir. Milletten alıyoruz bakın doğrudur. C. Hükümet sisteminde değişikliğe gidilebileceği vurgulanmıştır. Ama gençler hükümet sisteminde bir değişiklik yapılacağı ile ilgili yukarıda bir durum verilmemiş. Ee, ne zaman zaten söylendiğini bilmiyoruz. Hükümetin e, kurulma şeklinin değiştirileceği de yok bakın. E, farklı alanlarda yeni uygulamalara geçileceği söyleniyor. Bakın burada hukukta, idarede, eğitimde, iktisatta evet farklı alanlarda yeni uygulamalar yapılacak ama hükümeti kurma sistemi değişecektir. Ee, ilk hükümet biçimimiz bizim meclis hükümeti sistemimizdi. Sonradan kabine sistemine geçiyoruz ama bunun değiştirileceğiyle ilgili yukarıda bir e, küçücük bir bilgi bile verilmediği için cevabımız Ceyhan olacak. Ama bakın diğer üç bilgi çok net olarak çıkarılabiliyor paragraftan sevgili çocuklar.
Gelelim dördüncü soruya. Cemiyetlerle ilgili bir soru. E, cemiyetin bu çalışmaları Wilson ilkelerinin maddelerinden hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Pontus Rum Cemiyeti Karadeniz bölgesinde Samsun merkez olmak üzere bir Pontus Rum devleti kurmayı amaçlamaktaydı. Bu doğrultuda kurdukları çetelerle Türk köylerini basarak Türklerin göç etmeleri için çalışıyor ve Yunanistan'dan getirdikleri göçmenleri bölgeye yerleştiriyorlarmış. Amaçları burada Rumların fazla olduğunu göstererek e, burada kendi devletlerini kurmak isteyecekler. Çünkü biz burada kalabalığız diyecekler. Peki e, cemiyetin bu çalışmaları, yani bunu yapması Wilson ilkelerinin maddelerinden hangilerini gerçekleştirmeye yönelik? bir. Yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak alınmayacak. Ama gençler yukarıda e, bir savaş tazminatı veya bir toprak almak yok. Bakın sadece yaşadıkları bölgede bakın e, Rumların Karadeniz'de yaşadıkları bölgelerde e, kendi devletlerini kurma amaçları var. E, bağımsız olma amaçları var. O yüzden yenilen devletlerden bu Birinci Dünya Savaşı'nı ilgilendiren bir ilke idi. O yüzden bunu siliyoruz. İki. Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerine kesin egemenlik hakkı tanınacak. Türk olmayan milletlere ise kendi kendini yönetme hakkı verecek. Evet bakın işte bizi ilgilendiren kısım burası. Rumlar niçin bunu yapıyorlarmış? Çünkü Rumlar Türk olmayan bir millet bakın e, kendi kendilerini yönetme, yani bizden bağımsız olmak istiyorlar gençler. O yüzden bunu yapıyorlar bakın. iki olacak. üç. Denizlerin karasuları dışında kalan bölümleri savaşta ve barışta herkesin özgür ve serbest kullanımını aç. Ama denizlerle ilgili zaten bir durum yok. Zaten bunu en başta eleyebiliriz. Burada gençler e, bizden istenen A şıkkı olacak. Yani yalnız iki Osmanlı Devleti'nin e, Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerine kesin egemenlik hakkı zaten bu yok. Burada olan Türk olmayan milletler, yani Rumlar gençler e, kendi kendini yönetme hakkı kazanırlar. Evet gerçekten isyan ederek bağımsız olsalardı bu olurdu bakın. E, zaten Wilson ilkelerine dayanarak bunları yapıyorlar. Peki A var mı? Tekrar bakalım. Yani birinci bilgiye tekrar bakalım. Yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak. Burada bir devletten bir savaş tazminatı alma amacı var mı? Yok. Tamamen gençler o bölgede o bölgeyi bizden alarak e, bir Pontus Rum devleti kurma amacına yönelik bir faaliyet var. O yüzden e, birinci bilgide söylenemez. Cevabımız A şıkkı olacak. Son soruya geldik. Son soruda gençler e, iki tane anayasa karşılaştırılmış. İlk anayasamız ile ikinci anayasamız karşılaştırılmış. Yasama, yürütme, yargı verilmiş. Yasama Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani aynı. Yürütme Büyük Millet Meclisi hükümeti ama ikide bakın değişmiş. Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu olmuş. Yargıda Büyük Millet Meclisi'nde iken bağımsız mahkemelere gitmiş. Yani demek ki bu da değişmiş bakın. Bir de bu da değişmiş ama yasama değişmemiş. Peki buna göre bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz yirmi dört anayasaları özellikleri yönünden hangilerinde farklılık gösteriyorlarmış? bir. Hükümet sistemi. Evet. Bakalım hükümet sistemine. Burada Büyük Millet Meclisi hükümeti varken değişmiş mi? Değişmiş. Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu. Yani kabine sistemi bakın olmuş. Bu değişmiş. Bir var.
E, o yüzden e, göstermektedir dediğine göre birin olduğunu alacağım. Bu gider. Kanunları yapan kurum yasama kanun yapma gücü demek gençler, yasa çıkarma demek. E, bakın değişmiş mi? Yok, değişmemiş. O yüzden ikiyi siliyoruz bakın. Bu gider. Peki yönetim gücünü oluşturan birimler, e, evet bakın burada meclis var, meclis var. Burada değişiklik yok bakın. Peki burada bakın yine e, Büyük Millet Meclisi Hükümeti, ama bakın burada Cumhurbaşkanlığı oluşmuş. Başbakanlık oluşmuş, Bakanlar Kurulu kurulmuş gençler. Yönetim gücünü değiştiren birimler bakın değişmiş. Hatta burada mahkemeler de bakın eklenmiş. E, değişmiş mi bu birimler? Evet, değişmişler. O yüzden cevabımız e, Bursa olacak. bir ve üç olacak gençler. Ama dediğim gibi yasamada bir değişiklik yok. Kanunları yapan kurum değişmiyor. Yürütme kanunları uygulayan, onaylayan kurumda bakın değişiklik yapılıyor. E, meclis hükümeti sisteminden e, kabine sistemine geçiyoruz ve Cumhurbaşkanlığı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu bakın oluşuyor. Yargı da değişiyor. Meclisin elinden e, bu yetki gençler çıkıyor. Kime geliyor? Bağımsız mahkemelere geliyor. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Umarım faydalı olmuştur sevgili çocuklar. E, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. E, iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.